Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Bir de gece oynuyor, buna helal olsun. Abi ben çok tırsmam ya. Ee, çok şey insan değilim ben böyle, ne bileyim hani ya işte korkuyorum ediyorum. Yayınlarda böyle ufak şeyim yani işte hani korkuyorum falan gibisinden yapıyorum da. Bakmayın öyle korkmuyorum. Kat. Hop.
Mehmet.
Senin ağzına sıçayım ben ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı klip alın. Ben gö ebele göt oluyor diye. Başlığı da bu olsun hatta, ayıptır söylemesi.
Yok.
Beni niye almadınız siz? Beni niye bırakıp gittiniz lan manyak?
Bu arada fareler az galiba ya da üst katta falan mı?
Neredesin ki? Seni görmüyorum.
Ay, ay, kaçın, kaçın lütfen. Beni de alın.
Ne oldu?
Ya delirtmeyin, delirtmeyin.
Abi geliyor.
Peşimde!
Ah.
Peşimde! Beni bir şey yap, bir şeyler yap lan.
Şu kapıları kapatsanıza.
Ben ne yapacağım?
Bu niye Hebele'ye benziyor? <laughs> Mükemmel olmuş. Çok iyi olmuş. Hebele'yi çizmek mükemmel bir şey.
Efendim. Seni çok seviyorum, ne olur kamerayı öpücük yollar mısın demiş. Öptüm.
Bilal oraya boşuna bakıyorsun. Aa geldi. Bir şey diyeceğim. Nefesini üflüyor mu?
Geldi mi?
Bilmiyorum.
Galiba geldi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Bak, bak, bak.
Geliyor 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 geliyor. Yok bunun içine oturalım. Oğlum ben buna sığmam ki lan. Ben bunu kırarım dur şimdi. Sadece ayaklarımı soksam böyle. Ben hücü yapsam. Böyle uzatsam ayaklarımı.
Saç ektirme donate barı açmamız lazım. Lazım. üç bin lira bağış mı geldi buna? Baba yok oldu bak. Anlamadı.
Kimleydin bütün gün?
Balıklarla.
Neredeydin?
Müzenin orada. Sorguda mıyım?
Otur. Evet.
<laughs>
Şimdi buraya otur.
Tamam oturayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni, hakkımı, sen benim Polat'ımı kem gözlerden, aşiftelerden koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Rabbim.
Ayol Store'da balayı mı oynayacaksınız ben size?
Evet, Storm Drive oynuyoruz.
Ama ben siz oynayamazsınız, izin vermem buna.
Nasıl sensiz oynayamayız?
Oynayamazsınız, izin vermem buna. Ağlarım bak.
Allah! Takılıp ben niye düştüm acaba?
Bu su var ya, bu su bana çile çektiriyor. Çileler. Neyse durun şimdi yine kliplere çıkacağız vallahi.
Şöyle bir karşıda bir bak şöyle. Bir bak bana. Büyük mü? Değil mi? Sen de burun ameliyatı mı para? Mantıklı.
Işık mışık. <laughs> Bizde şey var işte, ne bileyim, diğer markalar bizde performans var, güç var, kullanım var. Razer sizde ne var abi? Işık.
Bebek nereye gitti sen? Ana! O neydi lan?
Kaç. Kaç.
Oğlum size geliyor bunlar.
Harun geliyor, Harun, Harun!
Burada adamlar var.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hakkıymış. Ay, ay çok korktum.
Oğlum.
<laughs> Çıplak yayın isteriz. Soyunayım istiyorsanız yani ben utanmam. Ama ban yerim. Gelmiyor mu evden ha ama şimdi. Bak böyle geçiyorum duruyorum tamam mı? Bak mesela şöyle duruyorum. Oğlum şu bacaklarım da yer.
Aşko bana soru sor kısmına tıklayıp hikayeye de anime önerisi. Ha, bir dakika. Oha. Oha. Oha! Anket. Soruların üstüne tıklayınca şekli değişiyor.
Ben madenden çıkıyorum, enerjim çok kötü.
Bir dakika geliyor. Kıyafetimi değiştirmeye gidiyor.
Ne oldu?
Biri bana şey dedi, her gün aynı kıyafetimi giyiyorsun dedi. Ben de kıyafetimi değiştirmeye gittim.
Ben sen aynı, aynı kıyafeti seksen beş gün giysem bile üzerinde senin kokun var diye seviyorum.
Ama o kadar gün giyersem o koku benim kokum olmaz. <laughs>
Kokteyl mi nerede? Kola var işte bak. Dur biraz ördeğe içirelim. Dur şöyle bir ördeğe. Hop. Ördek kola içer misin ördek? Şş, kola. Are you kola? İçmiyor ördek.
Heh.
Keşke bütün yumurtalarımız bayat olsa. Ya bizim aş, yum, tavuklara yumurtasından yiyorum ben. Ay çok zor soyuluyor ya. Soyulmuyor. Ben bayat yumurta istiyorum ya.
Nasıl satayım senin?
Bak şimdi Sneaky nasıl oynanır izleyin.
Vurmasanıza, benim eteğim var.
Aa gül veriyor.
Sana gül veriyor. Vur vur vur. Gül verene vur.
Vur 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 kalbine vur.
Oğlum benim çocuk
Ya
Bir
düştü lan.
salak.
şey diyeceğim.
Çok salaksın.
Hayatta kimseye güven.
Ya, aa Harun!
Var mı silah? <laughs> Şey yok. Ben az parayla mutlu olmuyorum. Ya bir şey almak, bir yere gitmek istersin, paran yok, gidemezsin. Bir şey almak istersin, paran yok, alamazsın. Bir şey yapmak istersin. Lan hiçbir şey yapamıyorsun ki paran olmayınca. <laughs> Çok az parayla da mutlu olunabilir. Bunu diyenler de hep zenginler ha.
Poz mu vereyim? Dur. Hatta dur kolamla vereyim. Nasıl ama? Bir de şöyle vereyim. Şöyle şöyle bakar. Dur bu tarafa bakayım.
O ne?
Abi?
O ses ne? O ne?
Abi?
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç! Kaç! Peşimde! Peşimde! Hakkı bir şey yap! Hakkı şuradan! Şuradan. Şuraya bak. Saçlarımı şöyle atıp şöyle. Minik.
Dur bari. Havuzdan beleş su doldurayım dur. Dur havuzdan beleş su doldurayım. Hop. Şimdi bunu içeyim.
Le hanım ha hanım ey, <laughs> sormaysan hiç hanım ey, göğsüme vura vura çürüttün soyanım ey, le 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 le
Yaptım yanlışlıkla, evet.
Hangi taklidi ya?
le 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 hanım le hanım.
Aa, onu yapıyorum ben.
YouTube.
Gitme. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Gitme, gitme. Gitme. Gitme.